Şimdi diğer gelişmelerle devam edeceğiz. Senegal Maarif Okulları Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın sıfır atık girişiminden ilham alarak atık maddelerden yaptıkları kedi evlerini kullanmaya başladı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın iki bin on yedide başlattığı ve kurucusu olduğu sıfır atık girişimi Afrika'da da yankı bulmaya devam ediyor. Emine Erdoğan'ın sıfır atık girişimi Senegal'de kedi evlerine ilham oldu. Maarif Okulu'ndan bir öğretmen sıfır atıkları kedi evlerine dönüştürdü. Senegal Cumhurbaşkanı Diomaye Faye'in eşi Maria Khone Faye'in otuz Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü vesilesiyle Türkiye'nin Dakar Büyükelçisi Nur Sağman'la yaptığı etkinlikler Senegal Maarif Okulları öğretmenlerine ilham oldu. Başkent Dakar'daki Maarif Okulu'na görsel sanatlar öğretmeni Faye'in Dakar'a yaklaşık yüz kilometre mesafedeki Malikant ilçesinde Varank İlkokulu'nda gerçekleştirdiği etkinliği haberlerde izleyerek atık malzemeleri değerlendirmeye karar verdi. Havaların ısınmasıyla okul bahçesindeki kedilerin gölge aradığını gören öğretmen, öğrencilerin ders sırasında çıkardığı atık kağıtlardan ve dışarıda topladığı kartonlardan kedi evi yapmak için kolları sıvadı. Öğretmen sıfır atık girişiminin özellikle Afrika'da fark yaratacağına inandığını belirtti. Projeye destek veren Türkçe öğretmeni Furkan Şişman da kedi evinin veliler tarafından da takdirle karşılandığını ve Türklerin sokak hayvanlarına sevgisinin de örnek olduğunu söyledi.
Bu projeyle birlikte sokak hayvanları gerçekten bir farkındalık oluştu. İnsanlar da okulumuzdaki sokak hayvanlarını görünce, onların iyi şekilde bakıldığını görünce gerçekten hem ülkemize, hem Türkiye'ye, hem de okulumuza karşı büyük bir sevgi gösteriyorlar.
Türkiye'nin Dakar Büyükelçisi Nur Sağman da altı Nisan'da Faye ile birlikte okulda yaptıkları sıfır atık kampanyasının birçok eğitim kurumuna ilham olduğunu hatırlattı. Büyükelçi Sağman, Emine Erdoğan'ın girişiminin Senegal'de karşılık bulduğunun altını çizdi.
Senegal Cumhurbaşkanı eşi Marie Khone Faye ile birlikte bir okulu ziyaret etmiştik. Orada ve bir kampanya yürütmüştük. Bunun da etkilerini gördük. Okulları teşvik ettik. Maarif Okulu'nda bir öğretmenin geliştirdiği çok güzel bir proje var. Ee, Kedi Evi projesi. Konutumuzun bahçesinde sekiz tane kedimiz var. sekiz kedimiz için sipariş verdim ben de.